Merhaba arkadaşlar. Kurallar bölümünde eşitsizlik kurallarını ele alacağız. Tablo için bize bir kök lazım. Şurada zaten denklemin sol tarafında x eksi iki durumu var. Bu denklemi sıfır yapan değer x'in iki değeridir. iki buradaki bir köktür diyoruz. Sonra eşitsizlik durumuna göre eğer dahillik varsa, küçük eşit durumu varsa buradaki kökü biz kapalı olarak ifade ediyoruz. Eşitlik yoksa, küçük büyük gibi bir durum varsa o zaman da açık bir kök olarak ifade ediyoruz. İkinci durum ise artı eksi işaretleri. Artı eksi sağ baştan şuradan işaretlemeye başlayacağız. İşaretimiz x'e bağlıdır. X artı olduğu için artıyla başlıyoruz. Kökten dolayı işaretimiz değişiyor burada. Küçük sıfır lazım. Küçük sıfır negatif demek. Yani şu aralık demektir. Aralığımız iki ile şuradaki değerde eksi sonsuza gidiyor. Eksi sonsuzla iki. Sonsuzlar hep açık. iki de burada açık bir kök. Aynı işlemi burada yapıyoruz. iki burada bir kök. Eşitlik olduğu için kapalı. X'in işareti artı. Kökten dolayı eksiye dönüşüyor. Bize negatifler lazım. Küçük sıfırlar lazım. Eksi sonsuz iki diyoruz. Sonsuzlar hep açık. iki burada kapalı. Peki bu denklemin çözüm kümesi ne olacak? Yorumlara bekliyoruz.